Merhabalar. Haftaya başlarken her zaman olduğu gibi sarı kızla ons altına başlamayı seviyorum. Çünkü ons altın bizi şaşırtmıyor. Yine bir Asya seansı, yine bir haftanın açılışı ve yine bir tarihi zirveyle birlikte başladık. Şimdi bu söyleyeceğimi dikkatle dinleyin. Arkadaşlar, eğer trader değilsek, eğer düzenli kar çekimlerimiz yoksa, eğer ons altını bilmiyorsak, tanımıyorsak biraz sonra yapacağım teknik analiz seviyeleriyle asla asla gerçek hesapta alıp satmayın. Çünkü buralar şu anda çok riskli bölgeler, tansiyonun çok yükseldiği bölge. O yüzden biraz sonra anlatacağım teknik analizi sadece ve sadece demo hesapta uygulayalım. Öyleyse ekrana doğru ilerleyelim. Şimdi ekrana geçtiğimizde ince ince tüm kanalları oluşturdum. Yukarıda koyu turuncu bölgeyi görüyorsunuz. Koyu turuncu bölge şu anda enstrümanın sıkıştığı alan olabilir. Yani üç bin üç yüz yetmiş dokuz ile üç bin üç yüz seksen sekiz bölgesi şu anda sıkışma kanalı. üç bin üç yüz doksanın üstüne attığında artık üç bin üç yüz seksen beşlerin seksen sekizlerin üstüne net geldiğinde şunu diyebiliriz ve özellikle day trade Amerika seansında üstünde net otuz dakikalık mum kapanışı görürsek çıkış akımı daha da yukarıya doğru gidebilir diyebilirim. Özellikle bu kanal yarın da sıkışmaya devam ederse o zaman daha da fazla bu kanalın üzerine atıp daha tepelere gitmek isteyebilir. Öte yandan üç bin üç yüz yetmiş dokuzun altında kapatırsa ve burası sıkışma kanalı olursa o zaman da direnç tepkisiyle nereye kadar ilerleyecektir? üç bin üç yüz elli dörtlere kadar. Aslında aşağılar çok daha var ama biz şu an yakından iki kanalı inceleyelim ve oyun planlarını bu iki kanal doğrultusunda oluşturalım. Öyleyse oyun planlarına ilerliyorum. Birinci güvenli oyun planım üç bin üç yüz seksen sekiz destek tepkisiyle birlikte Amerika seansıyla, Avrupa seansıyla on beş dakikalık, otuz dakikalık mum kapanışlarıyla yakından takip edilir. Bu destek tepkisi bizi nereye kadar götürecektir? İlk başta üç bin dört yüz psikolojik olarak bir direnç gösterebilir. üç bin dört yüzden doğrudan aşağı inebilir. İkinci riskli oyun planım üç bin üç yüz yetmiş dokuz direnç tepkisiyle yine seansları eşleştirerek on beş dakikalık, otuz dakikalık mum kapanışlarıyla bizi nereye kadar götürecektir bu direnç tepkisi? üç bin üç yüz elli dörtlere kadar götürecektir. Bir sonraki reelste tekrardan görüşmek üzere.